Efendim merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Serkan, Açeli Açıkçılığı'nın sahibiyim. Peki Serkan Bey, bu işi ne zamandır yapıyorsunuz? Ee, yaklaşık 17 yıl oldu. 17 yıldır bu sektörün içerisindeyim. İşte Kırşehir halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Peki Serkan Bey, evimizde hoş kokan çiçekleri oldukça herkes istiyor. En azından içeri girince insanları ferahlatacak bir çiçek olmasını herkes ister. Peki bu çiçekler nelerdir veya bakım nasıl olmalıdır? Bize bunlardan bahseder misiniz? Tabii, bize başlıca, tabii kokan çiçeklerin sayısı ve isimleri çok ama şu an mevcut olan elimizdeki olan bitkilerden bahsedeyim size, çiftlerimizde biliyorsunuz bayanların birçoğu çiçekli üzerinde çiçek açan bitkilerden hoşlanır, onların bakmasını işte çiçeğin açmasını sever. Bunlar da tabii mevsimsel olarak dönem dönem gelir yani hepsini aynı mevsimde bulamazsınız. Şu bulunduğumuz mevsimden bahsedecek olursam yani buradaki gördüğünüz gibi işte fesleğen. E, bu genelde e, dokunduğunuzda daha çok koku yayıyor. E, i̇kinci olarak da işte gardenya. Şu an e, çiçekleri gonca halinde. Şunların çiçek mevcut değil ama e, bunlar e, gardenya ismi. Üçüncü olarak da şu, yasemindir. Bunların e, kokuları diğerlerine göre hepsi birbirinden farklı. E, bulunduğu ortama e, çok güzel koku yayar. Ee, tabii bu da bayanların çok hoşuna gidiyor. Ee, kokusu olduğu gibi e, çok da hassasdır aslında. Yani güzel olan narin oluyor. Narin olanında biraz daha diğerlerine göre detaylı bakmak gerekiyor. Onun da bakımını işte suyu ve e, bulunduğu ortamı iyi ayarlamak gerekiyor. Yoksa çok çabucak böyle e, deforme olur, solar. O da tabii bayanların üzüyor ama dediğim gibi yani bizlerden gelip bilgi aldıklarında biz gereken bilgiyi veriyoruz tabii